Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Ben ne yapıyorum? Buraya unumu eledim, koydum arkadaşlar. Pizza yapacağım. Şimdi malzemelerini şuraya kenara koydum. Şu şekilde. Önce şöyle paket mayamı atacağım, bir paket. Makas yardımıyla keseyim. Mayamı döktüm içine. Şöyle üzerine biraz da yağ gezdireceğim. Ölçü yapmayacağım bu defa. Yağımı da şöyle koyayım. Her malzememi katacağım. Ondan sonra yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle açayım. Mayamla unumu karıştırayım. Karışsın. Ondan sonra yoğurma aşamasına geçeceğim. Şurada biraz sütüm var. Bir bardak. Onu atacağım. Bir tatlı kaşığı şekerim var. Bir de tuzum var. Başka bir malzemem yok. Ilık suyla yoğuracağım şimdi. Şuraya da salçamı koydum. Onun üzerine de biraz su koyayım. Yumuşasın salça. Üzerine sos yapmam için. Şöyle erisin o da. Hazır salça olduğu için biraz şey oluyor ya. Şimdi yoğuralım arkadaşlar. Şöyle kaşığımla karıştıracağım. Sonra elimle gireceğim. Oraya unumu koydum. İlave edeceğim. Şu şekilde. Şimdi elimle giriyorum artık.
Şu kalan unumu da atacağım. Tam denk gelecek. Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Benim tarifimde gördüğüm böyleydi. Baktığım bir tarifte. Sizler farklı malzeme de katabilirsiniz. Katılıyordur. Her tarifte farklı. Ben bunu yoğurmaya devam edeyim. Açarken tekrar sizlerle birlikte beraber oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar malzemelerimi hazırladım. Şimdi açma aşamasına geçeceğim artık. Şöyle sosumun içine de biraz kekik atacağım. Şöyle karıştıracağım şimdi bunu. Kekiğiyle birlikte. Bir damla da gene sosuna şöyle yağ katacağım. Bunu hazırlayayım. Ondan sonra açtıktan sonra üzerine sürmesi kolay olur. Gördüğünüz gibi benim 6 tane bezem oldu orada. Şunları şurada da zeytinli şeysi var, parçası. Şimdi açalım artık. Şu unumun fazlasını kenarına alalım. Çok fazla unlu yapmayacağım. Yuvarlak olacak şekilde şöyle kararınca açacağım. Biraz daha açayım. Bu şekilde yeterli. Şimdi şöyle tepsime alacağım ben bunu arkadaşlar. Her şeyini tepsimin üzerinde koyacağım. Çünkü malzemesini koyduktan sonra zor oluyor alması. Bu şekilde.
Sosunu süreceğim. Ondan sonra malzemelerini koyacağım üzerine. Bol sos atalım. Öyle. Sosunu bol bol koyalım. Şimdi malzemelerimin hepsi burada. Şunları şöyle koyacağım. Zeytini sevmiyor benim çocuklar ama dekor amaçlı şöyle güzel görünmesi için çok farklı malzemeli sevmiyorlar. 3-5 tane üzerine atacağım. Maksat malzeme olsun. Şöyle biberlerimi atacağım. Çok malzemeli seven katabilir. Ben katmıyorum fazla malzeme. Şöyle mısırım var. Mısırımı serpeceğim. En son üzerine de şöyle kaşarım var. Kaşar koyacağım. Çok ince yapmadım kaşarlarımı. Şöyle iri yaptım biraz. Arkadaşlar böyle şu şekilde. Şimdi bu dinlensin. Dinlenirken öbür tepsimi açacağım. Malzemeleri tekrar şöyle kenara alayım. Buradaki bezelerimizden tekrardan açmaya başlayalım. Dediğim gibi 6 tane bezem oldu benim. Şunlar da zeytinlerin şeysi kalıyor kenarda. Toz değil yani, zeytin.
Hamurumu bu arada biraz 5-10 dakika dinlendirdim. Şu şekilde yuvarlak olması için şöyle kenarlarını düzleyelim. Şimdi bunu da öbür tepsime koyacağım. Ben tepsilerime tek tek koyuyorum. Bunun altına da yağlı kağıt koymayı unuttum. Şöyle yağlı kağıt koyacağım. Her birini ayrı tepside pişireceğim arkadaşlar. Şöyle. Kenarlarını iyice dağıtalım sosundan. Bu şekilde. Şimdi bunun malzemelerini koyacağım. Sırayla. Dediğim gibi ben fazla çeşit malzeme kullanmıyorum. İçinden seçiyor benim çocuklar. Yemiyorlar, ayıklıyorlar. O yüzden şöyle görüntü güzel olsun diye. Aynı şekilde. Mısırını bol koyacağım. Mısırı çok seviyorlar. Hatta şurasına da gelsin. Bu ikinci tepsimiz. Şimdi fırınımı açacağım tek tek artık. Öbürlerini açarken fırınım da ısınsın bu arada. Bir tane de şu tepsime koyacağım.
Hamurum da güzel yumuşadı. Güzel açılıyor. Mayalandı biraz. Gerçi çok mayalandırmadım. Yoğurdum. 5-10 dakika beklettim hamurumu. Bir paket maya attığım için. Benim pizzalar bu şekilde arkadaşlar. Siz farklı yapıyorsanız onu bilemem. Herkes farklı yapabilir. Ben bu şekilde. Aynı şekilde bu da üçüncü tepsimiz. Gerisini ben açmaya başlayacağım. Yaptıklarımı pişireceğim bir yandan arkadaşlar. Piştikten sonra nasıl bir şekilde sizlerle tekrardan piştikten sonra görüşürüz. Şunu da dizeyim öyle. Bunu da yaptıktan sonra pişirmeye başlayacağım artık. Fırınımda ısıtmaya başladım. Bunun da kaşarlarını atalım. Ondan sonra sizlerle piştikten sonra tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar pizzalarımı pişirdim. 3 tepsisini. Gerisini pişirmeye devam ediyorum. Şöyle şu şekilde. Altı da şöyle. Çok kaldırsam dökülmesin. Böyle. Çok da güzel görünüyor. Tepsimdekiler de burada. Böyle bu şekilde. Tam istediğim kıvamda oldu. Şimdi şunları ben böyle tepsime, hatta şu tepsiye alsam daha iyi olacak.
Şu şekilde koyacağım. Bunlar piştikçe soğudu. Gerisini pişirmeye devam ediyor. Bunu yeni çıkarttım da. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Şimdi öbürler de pişsin. Buna koyacağım. Böyle. Dediğim gibi farklı malzeme katmak isteyen katabilir. Ben bunları kattım. Çeşit seven varsa katabilir. Beni buraya kadar izlediyseniz takip etmeyi unutmayın. Kanalımda kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Rabbim sağlık, huzur versin. Bu şekilde. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.